Merhabalar, bu videomuzda SolidWorks Simulation'da bağlantı elemanlarından yay atamayı ve uyumsuz mesh ile çalışmayı göreceğiz. Yeni bir etüt oluşturmadan önce konfigürasyonlar sekmesinden analiz için oluşturmuş olduğum konfigürasyonu aktif ediyorum. Daha sonra Simulation sekmesi içerisindeyken yeni etüt diyerek yeni etüt oluşturma sayfasına geçmiş bulunacağım. Daha sonra analiz tipimi seçtikten sonra ismimi de doğrulayıp yeni etüdümü onaylıyorum. Etüdüm oluştu. İlk yapmam gereken parçalar kısmından her bir parçam için malzemeleri tanımlamak. İstersem her biri için ayrı ayrı tanımlayabileceğim gibi parçalara sağ tıklayarak malzemeyi tümüne uygula diyebilirim. Buradan malzeme tipimi seçtikten sonra uygula diyerek sayfadan çıkıyorum. Analizimde bağlantı elemanlarını tanımlamadan önce ilk yapmam gereken hesapla kısmından engelleme algılamasıyla kontrol etmek. Burada çakışmaları engelleme olarak gör ve yok sayılan engellemeleri göster komutları aktifken hesapla komutuna basıyorum ve bana 3 tane temas eden bölge gösteriyor. Bunlar analiz kısmındayken ilişki halinde olmak zorunda. Bunları buradan görebiliyorum. Bağlantı elemanları için temas seti atayabileceğiz. Bunun için konfigürasyonlar seçeneğinden patlatılmış görüntüyü aktif edeceğim. Ve böylece daha kolay şekilde temas verebileceğim. Bileşenler temasındayken otomatik olarak tanımlanmış olan global teması buradan değiştirebilirim. Ben birleşmiş olarak seçeceğim. Ve daha sonra bağlantılar kısmındayken temas seti diyerek yüzey seçerek temas oluşturacağım. Özellik olarak birleşmişi seçiyorum. Ve burada yapacağım özellik bu yüzeyimle buradaki yüzeyimi birleşmiş olarak tanımladım ve onaylıyorum. Temas setlerimi tanımladım. Şimdi pinleri oluşturmak için bağlantılara sağ tıkladım ve pin komutunu seçtim. Burada yapmam gereken pin atacağım iki yüzde seçmek olacaktır. Birinci yüzeyim ve ikinci yüzeyim. İstersem gelişmiş seçenekler altından kendi değerlerimi girebileceğim gibi mukavemet değerlerini de aktif ederek hem malzeme özelliklerini hem de gerilme stres alanları gibi değerleri girebilirim. Ben imlecimi aktif hale getiriyorum. Onayladım. Daha sonra diğer yüzüm ve bu yüz arasında bir pin oluşturuyorum. Onayladım. Daha sonra bu yüzey ile bu yüzey arasında pin oluşturuyorum ve onaylıyorum.
Pinlerimi atadım. Şimdi bağlantı elemanlarından sağ tıklayarak yay atama işlemini görelim. 3 farklı şekilde yay özelliğimiz mevcut. Bunlardan ilki sıkıştırma ve uzatma, ikisi bir arada olan yaylar. Diğer özelliğimiz yalnızca sıkıştırma, diğer özelliğimiz ise yalnızca uzatma olan yaylar için geçerli. Yay tipimizi seçtikten sonra artık hangi yüzler ya da hangi konumlar arasında bu yayı atayacağız onları belirtmemiz lazım. Düz kenarlar arasındaki yüzeylerde atayabiliyoruz. Paralel yüzler arasında. Eş merkezli silindirik yüzler arasında atayabiliyoruz. Ayrıca iki tane farklı konumdan, point'ten de bu işlemleri atayabiliyoruz. İki konum dedim. İlk konumum parçamdan seçtim. Daha sonra gelip ikinci konumumda parçam üzerinden seçiyorum. Yayın ön izlemesini bize gösterecektir. Daha sonra yapmam gereken artık yay atamış olduğum yayın özelliklerini tanımlamak. Eksenel sertlik değerini 250 Newtonmetrelik bir kuvvet değeri tanımlıyorum. Burada isterseniz sıkıştırma ön yükünü kuvvetini ya da gerilme ön yükü kuvvetini tanımlayabilirsiniz. Ben burada gerilme ön yükü kuvvetini tanımladım ve değer olarak da 5 Newton girdim. Daha sonra yayımı onaylıyorum. Bağlantı elemanlarını tanımlamış olduk. Fikstürlere sağ tıklayarak sabit geometri diyeceğim ve parçamın sabit olan yüzlerini seçiyorum. Onayladım. Sırada kuvvet atayacağım. İlk önce patlatmış olduğum montajı kapatıyorum. Harici yüklere sağ tıklayarak kuvvet dedim. Kuvvet uygulayacağım yüzeyleri seçiyorum. Daha sonra yüzeye mi dik yoksa seçili yöne mi dik komutundan seçili yönü seçtikten sonra buradan top planı seçiyorum ve eksene dik olarak 100 Newton'luk bir değer giriyorum. Yönü ters çevirdi. İmleci tutturuyorum. Tekrar aynı sayfaya girmek zorunda kalmamak için. Onayladım. Daha sonra buradaki yüzey için de bir kuvvet atayacağım. Yüzeyimi seçiyorum. Yön olarak yine top plan seçtim. Bu sefer yönü ters çeviriyorum. Kuvvet değerim yine 100 Newton ve onaylıyorum. Daha sonra sayfamdan çıkıyorum. Fikstürlerimi ve harici yüklerimi tanımladım. Sırada mesh atma özelliğimiz kaldı. Uyumsuz mesh atma özelliği ile ilgili bir komut göstereceğim. Mesh'e sağ tıklayıp mesh oluştur komutu içerisindeyken gelişmiş seçeneklerinden uyumsuz mesh özelliğimiz var. Bunu aktif ederek mesh oluşturabilirsiniz. Ama bağlantılar kısmından da bunu uyumsuz olarak yapmak zorundayız. Bunun için yapmamız gereken bileşen temaslarındayken atamış olduğumuz bileşen temasına tanımı düzenle diyorum. Burada seçenekler kısmında uyumlu mesh ve uyumsuz mesh diye iki tane özelliğimiz var. Buradan uyumsuz mesh'i aktif ediyorum.
Mesh hatası aldığımız zaman bunu uyumsuz mesh ile de yapmaya çalışarak mesh oluşturmaya çalışacaktır. Onaylıyorum. Daha sonra mesh'e sağ tıklayarak mesh oluştur dedim. Mesh parametreleri içerisindeyken eğrilik tabanlı mesh ve mesh kalitesini inceye doğru çekip onaylıyorum. Mesh'imiz oluştu. Yapmam gereken artık analizi yürütmek. Simulation sekmesi içerisindeyken bu etüdü yürüt komutuyla analizimi yürütüyorum. Analizimiz sonuçlandı. Oluşan değerlerin grafiğini yan taraftaki skaladan görüntüleyebiliyoruz. Atamış olduğumuz yay veya pinlere oluşan gerilmeleri sonuçlar kısmındaki klasöre sağ tıklayarak bağlantı kuvvetlerinin listele seçeneğiyle ulaşabileceğim. Buradan tüm bağlantı elemanlarını görebileceğiniz gibi sadece ve sadece yaylara ait bağlantı kuvvetlerini de görüntüleyebiliriz. Buradan seçtiğimiz takdirde yıltırma kuvvetini, eksenel kuvveti, bükülme momentini ve torku ayrı ayrı olarak görme imkanına sahibiz. İstersek bunları rapor halinde de kaydetme imkanına sahibiz. Sayfadan çıkıyorum. Eğer istersen montajı komple görmeyip sadece bir parçaya ait değeri de görebilirim. Bunun için strese sağ tıkladım, tanımı düzenle diyorum. Buradan gelişmiş seçenekler içerisindeyken grafiği sadece seçilen varlıklarda göster. Parçamı seçeceğim buradan. Buradaki parçamı seçtim ve grafik seçeneklerinden yalnızca görünen parçanın değerlerini göster ve onaylıyorum. Artık sadece ve sadece buradaki parçamı görebiliyorum. Burada görmüş olduğunuz parçalar atamış olduğumuz yayı ve pini temsil edecektir. Bu videomuzda yay atama ve uyumsuz meşli analiz yürütmeyi gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.